Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir yıl her zaman da yeni bir başlangıç demek. Bu sene farklı olmasını ister misiniz? O zaman her sabah bu 5 şey mutlaka yapacaksınız. Çünkü değişim sizi inanılmaz şaşırtacak. Evet arkadaşlar, gelelim birinci yapacağınız şeye. Her gece mutlaka ve mutlaka 7 saat uyumalısınız. Neden bu kadar? Growth hormon diye bir hormon var ve o sadece gecelerde aktif olabilir. Ne yapıyor? Atıyorum siz gündüz benimle beraber çok güzel antrenman yaptınız. Şimdi sizin kaslarınız büyüyor ya, bunu işte growth hormonu yapıyor. Ama yeterince uyumayınca, atıyorum 4-5 saat uyku aldığınızda sadece, o zaman vücudunuz onu yapamıyor. İkinci sebebi de bu, bağışıklık sisteminiz zayıflar eğer yeterince uyku alamazsınız. Hormon dengeniz tamamen bozulur ve o zaman ne oluyor? Biz böyle çok agresif, keyifsiz insanlar oluyoruz. Bir de son sebebi, siz kilo alacaksınız. Çünkü mutlaka fark ettiniz, yorgun olduğunuzda siz çok böyle abur cubur, çok büyük porsiyonları yiyorsunuz. Bu da yine de hormonluk bozukluğunda. O yüzden 7 saat uyku mutlaka şart. Altını çiziyorum. <laughs> İkinci yeni alışkanlığınız ne olmalı? Şimdi siz 7 saat uyudunuz. Daha yataktasınız. Hemen hemen böyle telefona bakıyoruz ya genelde. Onu yapmayacaksınız. Onun yerine vücudunuzu esneyeceksiniz. Hani böyle işte sağa sola döndüreceksiniz. Hani böyle kollarınızı uzatacaksınız. Hiç önemli değil. Sebebi de şu. Bir, sizin kan dolaşmanızı için çok önemli. Fazla kan dolaşırsa ne demek? Sizin metabolizmanızı hızlandırıyorsunuz. Bu da ne demek? Siz daha fazla kalori yakıyorsunuz ve istediğiniz şey de bu. İkinci olarak siz kaslarınızı gevşetiyorsunuz. Bu da çok iyi bir şey çünkü ağrılarınız gidiyor. Okey. Onun dışında siz spor yaptığınızda incitmek riskini azaltıyorsunuz. Bu da harika bir şey. Hep beraber hep spor yapıyoruz çünkü. Bir de başka, eğer siz bu şeklinde sabah kalkarsanız stresinizi azaltıyorsunuz ve stres azaltınca zaten kilo veriyorsunuz. Çünkü tam tersi stres olunca kortizol hormon diye bir şey var ve o size direkt kilo aldırıyor. Evet, yeterince uyudunuz, esneme hareketlerinizi yaptınız. Şimdi mutfağa geliyoruz. Orada ilk olarak ne yapacaksınız? Limonlu su içeceksiniz arkadaşlar. Neden sorarsınız? Limonlu su alkalize ediyor sizin vücudunuz ve bu çok güzel bir şey. Nedeni de şu, kanser hücreleri alkali bir Etrafında yaşayamıyor. O yüzden sizin sağlığınız için çok faydalı bir şey. İkinci olarak tabii ki vitamin C sizin bağışıklık sistemi güçlendirir. Bu da özellikle mevsim değişiminde çok istediğimiz bir şey. Bir de çok lezzetli olduğu için daha fazla su içersiniz. Fazla su içince kilo veriyorsunuz çünkü daha az yemek yersiniz. Bir de son olarak vitamin C limondan özellikle gelirse cildiniz için çok iyi oluyor. Özellikle akne, yani böyle sivilceli bir cildiniz varsa çok güzel sonuç alacaksınız. Hala mutfaktayız. Suyunuzu içtiniz. Şimdi artık kahvaltı zamanı. Kahvaltınızda mutlaka protein ve meyve tüketmenizi istiyorum. Neden? Hemen anlatıyorum tabii ki. Protein hem kas yapar hem de sizi uzun zaman tok tutar. Meyveleri neden sabah yiyoruz? Eğer akşam hani böyle kocaman bir meyve tabağı yerseniz kesinlikle uyuyamazsınız. Ve uyuyamazsınız, o zaman bu 7 saat uyku alamazsınız. Berbat. <laughs> O yüzden meyvelerinizi mutlaka sabah tüketin. Ben size böyle güzel kombinasyonları söylemek istiyorum. Atıyorum chia puding. Taze meyvelerle hem çok lezzetli hem de çok faydalı. Çünkü işte hem protein hem de meyveniz var. Omlet. Omlet yaparsınız harika. Onu bol bol maydanoz, domatesle, mantarla nasıl isterseniz hazırlayın. Onun yanına ama biraz da meyve yerseniz daha da güzel olacak. Başka ne olabilir? Yulaf tabii favorilerimden birisi. Burada kompleks karbonhidratlarımız var. Ondan sonra onu sütle hazırladığınız zaman da zaten protein de mevcut. Onu da mutlaka taze meyvelerle yersiniz, daha da çok lifler alırsınız. Smoothie de çok güzel bir şey. Smoothie meyve suyuyla tercih ediyoruz. Çünkü smoothie'de tüm meyveyi kullanıyoruz. Sütle yaptığınız zaman da belki de kuark ekleyebilirsiniz, chia, yulaf, belki badem, ne isterseniz ekleyin ama bu da böyle çok dengeli istediğim bir kahvaltı olur. Son olarak 5. noktaya geliyoruz. Arkadaşlar ben eski gazeteciyim. İsviçre'de 5 sene gazetecilik yaptım ve haberler nasıl yapıldığını çok iyi biliyorum. Yani ne kadar fazla ölüm, ne kadar fazla şiddet, yani böyle kötü haberler varsa o kadar büyük yaparlar gazetesinde. Bu sizin motivasyonunuz, sizin moraliniz için o kadar felaket bir şey ki. O yüzden 5. tavsiyem şu. Siz mutlaka öğlene kadar hiç haberlere bakmayın. Ne gazeteye, ne haberler portallara.
Ne de işte televizyona, çünkü gerçekten hani böyle güzel enerjiyle kalktığınızda bile sizin enerjiniz düşer. O yüzden ve ben bunu kesinlikle yapıyorum. Çok mutluyum. Görüyorsunuz, hep enerjim güzel. Yani zaten hep aynı haberler görüyorsunuz. Hep aynı şey oluyor. Onlardan mutlaka öğlene kadar uzak durarsınız. Çok iyi olacak. Ben hepinizi kocaman öpüyorum. Yorumlarınızı okumak istiyorum ve daha abone olmadıysanız tabii ki hemen olun.